Arkadaşlar Yasin Kirişci kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir G T A beş bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümde bir gizem videosuyla karşınızda olacağım arkadaşlar. Yine G T A beşte gizem e, avındaydım ve bir gizem daha buldum. Bu seferki gizemimiz Los Santos'un en yüksek dağı olan Mount Chiliad Dağı'nda buldum arkadaşlar. İlk önce e, oyunu açtığımızda benzin bidonunu el, elinize alacaksınız. Fakat ilk önce saati e, şöyle e, saat tam olarak gece on iki yapacaksınız ve on ikide durduracaksınız. Tam on iki olması lazım. Evet, şu an bekliyoruz ve saat on iki. Ardından da havayı thunder yapacaksınız. Gök gürültülü ve sağanak yağışlı oluyor. Ve ardından da elinize benzin bidonu alacaksınız. Ve iki tane çember yapacaksınız. Evet, birinci çemberimiz geliyor. Evet, şimdi ikinci çemberimizi yapalım. Evet, gök gürlüyor, görüyorsunuz. Evet, ikinciyi de yaptık. İkinci çemberin ortasına geliyorsunuz. Ondan sonra yapıyorsunuz çemberleri. Ve buraya e, Mount Chiliad yazıyorsunuz. Yani bu G T A beşin en yüksek dağı oluyor. Ondan sonra e, alev söndükten sonra Mount Chiliad'a gideceksiniz. Tabii ki ben arabayla gitmeyeceğim çok, yoksa bayağı uzun sürer. O yüzden hemen şuradan e, bir şey alalım. Helikopter alalım. Tamam, al şunu gitsin. Ve ondan sonra Mount Chiliad'a gideceğiz zaten şimdi. Evet, gidelim hemen. Hava da çok kötü ama yapacak bir şey yok. Zaten gizemler böyle korkunç havalarda olur. Bu da bir, bu da bir tanesi gizemlerden. Neyse, hemen gidelim. Evet, çıkıyoruz yavaş yavaş. Bayağı havalandık. Zaten görüyorsunuz. Çık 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 çık. Oraya gelir, gelir gelmez zaten atlayacağım da. İlk önce bir gelelim. Bu gizemi başka bir kanalda göremezsiniz arkadaşlar. İlk defa dünyada ben çözdüm. Ee, bu yani gizemi diğer YouTube'daki diğer G T A beş kanallarına bakarsanız zaten böyle gizem göremezsiniz. Bu gizemi yani daha doğrusu.
Evet, şuraya helikopteri indirebilelim mi? Evet, in, indirebildik. Evet. Koş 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 Franklin. Aa da çok fena ya. Oğlum dur, çıkamıyor mu? Çık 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 çık. Ana bizimki çıkamayacak lan. Ay çıkarsın. Çıkarsın sen. Lan haydi. Çık çık. Lan oğlum çıkamıyor ya, dur. Şöyle çıkacağız o zaman. Heh. Zaten gizemimizin birincisi burada. Görüyorsunuz uzaylılar. Evet, bunu hemen şöyle bir göstereyim size yakından.
Come on, move.
Bunu indirdim. Uzaylı. Görüyorsunuz. Bunun birisini indirdik. Zom, e, bu gizemde zombilerle, e, zombiler demişim. Uzaylılarla e, palyaçolar geliyor. Bak palyaçonun bir tanesi de orada.
Hey, fuck you, bitch.
Onu da indirdim. Ben bu gizemi görünce vallahi şok oldum ya. İndirdim. Evet, hepsini indiriyorum şu an. Görüyorsunuz. Uzay, uzaylılarla palyaçolar Michael'la Trevor'ı öldürmüş. Görüyorsunuz Michael da Trevor. Hatta e, G T A beşin görevlerinin bir tanesinde e, yan görevlerde, yani daha doğrusu Michael bir sigara içiyordu ve o sigara içince rüya görüyordu ve rüyasında palyaçolar vardı. Trevor'da ise rüyasında palyaçoları görmüştü. Michael uzaylıları görmüştü. Trevor da palyaçoları. Yani bu da demek oluyor ki uzaylılarla palyaçolar işbirliği yapıp Michael ve Trevor'ı kaçırmışlar ve tam burada öldürmüşler, görüyorsunuz. Franklin de o sigaradan içmişti ama Franklin'e bir şey olmamıştı. Zaten görev hatırlayanlar bilir. Işığı da söndürmüş, çaktırma.
Şu ışığı da söndür. Görüyorsunuz Michael'la Trevor'ı öldürmüşler. İşbirliği yapıp. Allah, burada da varmış lan. Niye öldürdünüz lan? Oğlum.
Man, you suck.
Niye öldürdünüz lan, niye? Kardeşlerimin intikamını almaya geldim. Franklin'le birlikte kardeşlerimizin intikamını almaya geldik. Ama bak burada da var uzaylı. Bu gizemi görünce şok oldum ya. Michael'la Trevor ölmüş. Öldürmüşler yani, daha doğrusu kaçırıp. Allah, bizimkiler düştü, neyse çaktırma. Şöyle saati azıcık ileri alalım bakalım. Koş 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 koş. Dur lan, nereye koşacaktım ben? Heh. Koş Frank. Gece üç. Uy lan. Şu an Los Santos'un en yüksek yerindeyiz. Bir daha bakalım bakalım. Ee, değişiklik var mı? Hatta çember yapacağım oraya. Koş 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 koş. O burada da varmış lan. Oğlum. Niye öldürdünüz lan kardeşlerimi?
Bitch. Hey, look, I'm tired of your
Hı? Oğlum hepinizi yakmazsam lan. Michael'la Trevor'ın intikamını alıyoruz şu an. İki tane çember geliyor. Dur, hı. Trevor'la Michael'ın intikamını alıyoruz şu an. Ee, yani çember yapacağız bakalım bir şey olacak mı? Michael'la Trevor da yanıyor ama yapacak bir şey yok. Zaten öldürmüşler. Öldü. Hepsi yandı. Hatta şunlara da biz yapıp gidelim değil mi? Gel gel.
Koş koş koş. Evet, patlattık ve Michael'la Trevor'un intikamını almış oluyoruz. Bu gizemi de benim yaptıklarımı yaparsanız siz de oyunuzda görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, gizemi göstermeye devam ediyordum işte. Neyse, ben buradan e, şeye atlayıp helikopterime atlayıp hemen buradan uzaklaşmam lazım. Evet, benim yaptıklarımı yaparsanız siz de oyunuzda bu gizemi çözebilirsiniz. Neyse, ben buradan uzaklaşayım. Neyse, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.